Türk futbol tarihinin en iyi yerli kalecileri. Arkadaşlarımız 14 isim seçmişler. Tabii ki burada olmayı hak eden birçok aday var ama bir şekilde bizim de bu sayıyı asgari indirmemiz gerekiyor. Zor bir seçim. Aralarında izlemediğimiz isimler var. Mesela Turgay Şeren'i dinlerdik. Sabri Dino'yu dinlerdik büyüklerimizden. Performanslarını pek izleme şansımız olmadı. Bizden çok çok önce onlar Türk futboluna hizmet etmiş isimler. Yakın tarihte Volkan Demirel'in ben Süper Lig'e damga vuran önemli Türk kalecilerden biri olduğunu düşünüyorum. Bir puanı Volkan Demirel'e veriyorum. Şenol Güneş'i de izleme şansımız olmadı açıkçası. Ya da hani kendimizi bildiğimiz andan itibaren izleme şansımız olmadı ama en azından Süper Lig tarihindeki en iyi kaleci performansı rekorunun sahibi Şenol Güneş. 2 puanı Şenol Hoca'ya gönderiyorum. 3 puandaki kriterim de şu. Şenol Hoca ile yaptığımız bir röportajda Sayın Şenol Güneş demişti ki Rüştü Reçber benden daha iyi kaleci demişti. O yüzden 3 puan da Rüştü Reçber'e gidiyor.
Türk futbol tarihinin en iyi yerli kalecileri. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani kendi performans olarak izlemediğim kişilerden çok yola çıkmıyorum ama karşılıklı oynadıklarım üzerinden genelde değerlendirme yapacağım. O yüzden 3 numaraya Engin abi, Engin İpekoğlu'nu koyarım. Çünkü en son kariyerinde Çanakkale Dardanel'de birlikte oynama şansı bulduk. 36-37 yaşında bile bizim takımımızın en çok çalışan, en çok güvendiğimiz oyuncusuydu. Engin İpekoğlu'na 1 puanı veriyorum. Onun dışında Uğurcan Çakır ve Altay Bayındır için kariyerleri devam ederken ne kadar gelişim gösterecekleri, hangi takımlarda kariyerlerine devam edecekleri çok belirleyici olacak. O yüzden o kısma hiç girmeyeyim. Ama Volkan Demirel'in Fenerbahçe kariyerindeki performansıyla bu listede 2 numara olduğunu düşünüyorum. 2 puan da ona gitsin. Yine Rüştü Reçber. Galiba bu konuda Fenerbahçe çok önde Türkiye'de yerli kaleciler konusunda. Rüştü Reçber'in de Türkiye'nin benim gördüğüm en iyi kalecisi olduğunu düşünüyorum.
Türk futbol tarihinin en iyi yerli kalecileri. Bir puanım Turgay Şeren'e gitsin. Rahmetle analım kendisini. Tabii Berlin Panteri lakabını boşuna almadı. Ayrıca modern kaleciliğin ilk adımlarını da attı. 2 puanım Şenol hocamıza gitsin, Şenol Güneş'e gitsin. Trabzonspor'un 6 şampiyonluğunda önemli rol oynadı. Aynı zamanda da bir rekora da imza attı. 1110 dakika kalesini gole kapattı Şenol Güneş. Bu da tabii ki buradan da analım kendisini. 3 puanım, bakıyorum 3 puanım Rüştü Reçber'e gitsin. 3 puanım da tabii ki hem Fenerbahçe'de hem milli takımda çok önemli işler yaptı Rüştü Reçber. Tabii bu da ona Barcelona'nın, Yıldızlar Topluluğu Barcelona'nın da kapısını açtı. Çok önemli kalecilerimizden 3 puan da Rüştü Reçber'e gitsin.
Vay, buraya hakimimdir ben, dur bakayım. Ya ne önemli isimler var ya.
Neler yetiştirmiş, neler çıkmış Türk. Bazen unutuyoruz hakikaten. Çok güzel çalışma, güzel içerik arkadaşlar. Tebrik ederim sizi. Hakkaniyetli de olmuş. Şimdi parametreyi şöyle belirliyorum. Karşılıklı oynadıklarım var. Yakinen takip ettiklerim var. Bıraktıktan sonra ekranda izlediklerim var. Bildiklerim var. Orada takım arkadaşlarım var. Bakayım sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane takım arkadaşım. Bir hoca. Fena sayılmam ben de ya. 3 numaram ya ben çok beğeniyorum. Yani çok çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hatta bir dönem düşünceme çok yaklaştı. Sonra kırılmaları oldu onun da. Ama Onur Kıvrak iyi kaleciydi abi. İyi kaleciydi yani. Farklı meziyetleri olan bir kaleciydi. Yani 3. sıraya onu verelim. Bir puanı. Ya birim belli de 2'yi bir düşünüyorum. Şenol Hoca'yı izleme imkanı oldu. Çok met ediyorlar yani kısa boyuna rağmen hava hakimiyeti uzun yıllar oynadı. Ve çok imza attı bir döneme. Ya 2 numara Volkan Demirel, 2 puan Volkan Demirel, 1 numara 3 puan Rüştü Reçber abi. Benim tanıdığım en iyi kalecilerden biridir Rüştü ya.
Türk futbolunda belki de en çok yetenek yetiştirdiğimiz alan kaleciler olsa gerek. Hala şu an bile yetenek bazında, yetenek sayısı bazında en çok ürettiğim, en çok yetenek çıkarttığımız mevki kaleciler olması lazım. Altay Bayındır, Uğurcan Çakır gibi, Mert Günok gibi çok yetenekli, çok değerli kalecilerimiz, eldivenlerimiz var. Ancak bu geçmişe de dayanan bir şey. Yani bu oyuncular üzerine, bu kaleciler üzerine şarkılar, tezahüratlar bile yazıldı. O yüzden ilk olarak bir puanı vereceğim isimle başlayacağım. Bir puan Volkan Demirel'e gidecek. Volkan Demirel kariyeri boyunca Fenerbahçe kalesini adeta simgeleşmiş bir isimdi. 2 numara yine aynı şekilde Fenerbahçe ile birlikte sembolleşmiş Engin İpekoğlu ve birinci sıra, yani 3 numaralı 3 puan ise Rüştü Reçber'e gidiyor.
Evet, Türk futbol tarihinin en iyi kalecileri çok değişik bir soru tabii. Her dönemin kaleciliği ayrı ama o döneme ait neler yaptığı, hangi maçlarda performans gösterdiği bence çok önemli. 3 numaram, yani 1 puanın gideceği isim Şenol Güneş, Trabzonsporlu. Çok önemli bir kaleciydi Karadeniz Fırtınası'nda. 2 puan Turgay Şeren'e veririm. Turgay Şeren de 1954 Dünya Kupası'na gidişimiz, Galatasaray'daki başarıları ve kalecinin ceza sahası içerisinde sadece kaleci değil oyun hakimiyetinde oluşunu, ayaklarını kullanan kaleci oluşunu o yıllarda göstermiştir. Bir numaram ise Türk futbolunun gelmiş geçmiş en iyisi Rüştü Reçber'e 3 puan veririm.
Bu çok zor gerçekten de.
1 puan Şenol Güneş'e, çok uzun süre gol yemedi ve Trabzonspor'a şampiyonluklar kazandırdı. 2 puanı Rüştü Reçber'e veriyorum. Hem milli takım hem Barcelona tecrübesi. 3 puansa bence Turgay Şeren'in. Çünkü Turgay Şeren gerçekten de Türk futbol tarihine çok önemli katkılar sağlamış. Hem kaleciliğiyle hem kendi kişiliğiyle, yapısıyla çok önemli bir isimdi. O yüzden Turgay Şeren'e 3 puan vereceğim.
Yani tabii bu isimler arasında çok değerli, eski zamanda oynamış kaleciler var. İzleyemediğimiz, yetişemediğimiz isimler var ama bir kalecinin bir ünvana sahip olması, Berlin Panteri diye bir lakaba sahip olması bence çok değerli. Eski dönemlerde ortaya koyduğu müthiş kalecilik meziyetleriyle rahmetli Turgay Şeren benim için bu listede mutlaka yer alması gereken bir isim. Bir puanım Turgay Şeren'e. 2 puan benim için Volkan Demirel'e. Volkan Demirel Fenerbahçe kalesini uzun yıllar çok büyük başarılarla, keza milli takım kalesini de korumuş bir isim ve cesur kalecilik performansıyla zaman zaman önemli hatalar yapsa da Fenerbahçe'nin hem şampiyonluk elde etmesini sağlayan hem de simge isimlerinden biri olduğu için de bu listede 2 puanım Volkan Demirel'e. Benim için en iyi, gelmiş geçmiş en iyi yerli kaleci Rüştü Reçber. Onun seviyesine çok kolay da erişilebileceğini sanmıyorum. Bir kalecinin Türkiye'de ve milli takımda ortaya koyduğu performansla Barcelona'ya transfer olması zaten ne kadar büyük bir meziyete ve futbol yeteneğine sahip olduğunu gösteriyor. Benim 3 puanım Rüştü Reçber'e.
Yine çok zor bir departman çünkü isimlerin hepsi birbirinden kıymetli. Ben burada bir puanı rahmetli Turgay Şeren'e vermek istiyorum. Türk futbolunun erken döneminde, 50'li yıllarda özellikle o dönemin en iyi takımı tüm dünyada belki de Macaristan milli takımına karşı ortaya koyduğu performans global anlamda bir etki yaratmıştı ama o dönem milli takımımızın da turnuvalarında, büyük başarılarında çok önemli pay sahibiydi. Türk futbolunun gelişimi açısından da bence çok önemli bir karakter Turgay Şeren. Buradan kendisini bir puanla anmak istiyorum. 2 puanı Şenol Güneş'e veriyorum. Biz onu daha çok teknik direktör figürüyle biliyoruz ama 1980'li yılların başında Trabzonspor'la yaptıkları gerçekten bugün kolay kolay tekrarlanabilecek bir başarı değil. Küçücük bir kentten İstanbul'un devlerine meydan okuyan ve sonrasında da o küçücük kentten bir hanedan yaratan, üst üste ligde şampiyonluklar elde eden çok efsane bir kadronun kaptanıydı Şenol Güneş. Trabzonspor'un kalecisi olarak bu lige damga vurdu ve üst üste kazandığı şampiyonluklar kendisine benden 2 puanı gönderiyor. Bana göre Türk futbol tarihinin en iyi yerli kalecisi ise Rüştü Reçber, 3 puanı kendisine veriyorum. Kulüp takımıyla yaşadığı şampiyonluklar bir yana, Fenerbahçe'nin kalesini korudu, Beşiktaş'ın kalesini korudu, Barcelona'ya kadar transfer oldu. Milli takımımızın en parlak dönemi olan 90'ların sonu 2000'lerin başında Rüştü Reçber tüm o büyük başarılarda kalede yer alan bir figür.
2002'deki dünya üçüncülüğümüz, 2008'deki Avrupa Şampiyonası'nda Hırvatistan maçında kurtardığı penaltılar ve bu süre zarfında 95'ten 2008'e kadar bu süre zarfında ortaya koyduğu istikrar Rüştü Reçber'i de benim için Türk futbol tarihinin en iyi yerli kalecisi yapıyor.